Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle arkadaşlar Valorant'ta böyle güzel epik anlar, farklı güzel highlightlar yapmak isterdim. Fakat daha öyle bir yeteneğim bulunmadığı için bunu yapan ünlü yayıncı ve YouTuber'lardan bazı derlediğimiz video var. Bu videoyu izleyeceğiz ve bunu yorumlayacağız. Bakalım nasıl oynamışlar. Ayrıca videonun içerisinde epik bir şey var. Çok feci bir vuruş var. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Sizi daha fazla bekletmeden hemen videoya geçelim istiyorum. Yine dehşet bir giriş yaptım bak. Şimdi bu sanırım Lirik. Yanlış bilmiyorsam mavili alt kısmından biliyorum. Bir de on bin bit almış herhalde, Lirik'tir. Derken bir karbon geliyor Lirik'ten. Güzel. Baya, yani bir kere karbon oh gördüm. Onda da adamlar beni vurdu. <laughs> O yüzden güzel bir vuruş olmuş. Bu kim tanımıyorum. Hiçbir fikrim yok. Oha! Yani Yani karşıdaki takımın salaklığı. İlk başta bir şaşırmadım değil ama karşı, karşıdaki takımın salaklığı net. Ama aim'i yine iyi adamın canım. Hepsine head atması da ayrı bir şey. Evet, bir Shroud Plays göreceğiz sanırım. Birçok seri bir... Evet, burayı tutmayanlar da ne bileyim. İki kişi gitmiş oraya mı tutuyor? Bir head geldi. Evet, bir geliyor mu? Gelmedi. Bir noscope denedi. Shroud'dan böyle çirkin oynamayı ilk defa görüyorum ha. Evet, bir B geliyor. B'yi aldı. Daha onda mı alacak? Evet. Yani güzel plays ama karşı takımın salaklığı. Çünkü A'yı tutmuyorlar. A'nın tek girişi yok. İki girişi var. Oraları tutmaları lazımdı. Bu kim lan? X Q Q C C. Bilmiyorum bunu. Kim bu? Bir yerden bir tanıdık geliyor. Güzel hareket. Güzel hareket. Bu, bu Raze'in olayı birazcık tatlı ama yani çok. O Summit Vanci kardeşimiz duvardan alıyor. Kardeşim diyorum da. Oha. Oha. Bu duvar vuruşları harbi zor. O çünkü o site gör, görüşünüz çok az kısıtlı. Hani birkaç saniye gözüküyor, geri gidiyor. Güzel vuruş. Ama o da olmasa zaten büyük olasılıkla feci bir şey olurdu. Bir headshot daha. İki oldu. Büyük olasılıkla ace atacak çünkü ünlü bir yayıncı değil gibi. Dört oldu. Harbi güzel ace. Ciddi ciddi güzel ace. Evet, bir Raze ulti geldi. Feci. Oha. Oha. <laughs> Çift flash. Bu ulti çok iyi ya. Baba baba baba. üç kill aldı. Bir tanesi kurtuldu. dört de alırmış orada. Bu adamı çok görüyorum ama hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hani yayıncı mı şey mi? Hiçbir fikrim yok.
Broken ass fucking shit, bro. I don't fucking understand.
Hiçbir fikrim yok. O, işte, o yüzden komik bile gelmiyor adam bana. Bu bu kızı bilmiyorum. Bir de hepsini niye bilmeye çalışıyormuşum gibi konuşuyorsan. Evet. Güzel bir A W P. Bu arada bu kullandığı skin yaklaşık iki yüz altmış liralık bir paket. Oyunun başında bilmiyorum. Tabi onlar için para değildir belki de. Bize fazla birazcık. Sağlam bir. Yani çok büyük bir plays görmedim. İyi tabii arda arda kill almak da.
He's literally like one health.
Evet, buraya info verdi. Yanındaki adam bir şeyler dedi de bu burayı gösterdi. Ace attı. Sağlam. Sağlam ama takımı çok büyük iş yaptı. Yani kız olduğu yerden attı bunların hepsini. Ben niye böyle hep bir hata bulmaya çalışıyorum bilmiyorum ama yani çok güzel bir ace değildi. Doctor Disrespect diyoruz. Bu arada videonun içinde sanırım sadece highlightlar yok. Bak aha kızdı.
I can't, I can't move around. I can't do shit. Fucking everyone, let's just, we're walking around. That's what we're doing.
Baba yükseliyor bak, bu adamın bu çıkışları çok iyi.
Let's like, let's not beat around the bush. Right, I'm fucking fifty, I'm seventeen hours in. I'm seventeen hours in the game. Right, it's been a roller coaster fucking emotion. Okay? And I, I let's not beat around the bush. This game is a fucking snooze fest. It is. There's no athleticism. There's momentum, no narrative to watch.
Oyunun fizik motoruna birazcık laflar ediyor. Sadece dümdüz ateş ediyorsunuz falan diyor. Klasik Doctor Disrespect hareketleri. Evet, bir yine Shroud Plays gelecek galiba. Bu arada saçım başım dağılmış video izlerken. Uf. O jeti o kadar hızlı yakalamak
In, I think.
Şey ister yani, aim ister. Zaten Shroud da yani hani yürek ister. Kötü kaçırdı. Q'su yok. Sağlamım valla. Güzel aldı. Dümdüz oynadı adam yani ama çok iyi o. Aim'i çok iyi adamı yani. Diyecek hiçbir şey yok. Bu bir yayıncı falan değil sanırım. Normal video. İleri sarılıyor. Evet. Bir kişi aldı. İki alıyor mu? Alamadı. Sağ bir daha sıksaymış güzel olabilirmiş. Bak. Bak sağdaki sağdaki inatla hareket etmiyor. Fark ettiniz mi? Onun, onun salaklığı. Yani adamın senin gördüğünü biliyorsun. Büyük olasılıkla karşı taraf yeni oyuncu. Ya, o video saçmaymış. Hiç highlightlık bir şey değil.
Can I get a flashed human?
<laughs>
Uh, I'm not playing Phoenix anymore. Phoenix can suck my wiener, bro. This is killing me.
Yeterli şekilde flashlayamadı büyük olasılıkla, ona sinirleniyor.
When a guy threw a flashbang out of heaven while I was at mid, and I happened to catch like a tiny glimpse of it, it blinded me and my whole family for like three seconds. That guy's staring at it twenty feet away.
Diyor ki işte ya şey diyor, ben olduğumda hani küçücük yerden bile hayvan gibi flash yiyorum. Ben attığımda niye kimse flash yemiyor tarzı bir yükselişte bulundu. Teleportlandı. Bu arada bu niye patates gibi bu görüntü kalitesi şu an? Benden kaynak değil arkadaşlar.
Easy.
Easy bir clutch attı ya. Uuu. <laughs> Korkudan silah attı lan adam. <laughs>
Oh my god, they're all there.
How many?
Uuu. Ya bu bu e, Feyze oynarsan çok iyi işler yapıyor. Vurdu. dört oldu. Vallahi aldı ace'ini, helal olsun. Diziymiş. Tanıdık geliyor sanki bir yerden ama. Sam Summit, ha bak Summit One G konuşuyor aynen. Onun herhalde grubundan biri. Evet, izliyoruz yine bir plays gelecek. Korkudan bir Q attı Lyric. Bir E kullandı. Alabilecek mi? Alabilecek mi? Karşı takımın gerçekten büyük kolsuzluğu. Ciddi anlamda abi. Burada Lyric hiçbir şey yapmadı. Ciddi anlamda hiçbir şey yapmadı. Karşı takım dehşet kötü yani.
Let's rush, let's rush A. No balls, bitch. I'm gonna flash in front of us.
Evet. Evet, bir flash izleyeceğiz. Fail galiba.
Oh, fuck.
Yanlışlıkla C attı. Evet, tüm herkesi harika. Daha kötü takımın içine şey demezdi. Gel ciddi anlamda. Evet, bir güzel bir X şey ulti mi geliyor? X diyorum.
Oh my god, dude.
Uuu, sağ üstü çok geç gördüm. İnanılmaz Brimstone'la e, Raze'in inanılmaz iki ultisi deli dehşet vuruyor. Bu kim ya? Pitu. Tanımıyorum. Bir fail, bıçak fail'i mi geliyor? Bıçak fail'i mi geliyor? Aynen. Aynen. Abi böyle yeni oyunlarda böyle şeyler <laughs> denememelisiniz ya. Evet, şimdi izleyeceğiniz görüntü yüzde doksan. Videonun son görüntüsü arkadaşlar. İnanılmaz bir ulti geliyor ve çok kolay bir şekilde ace atıyor. Kimmiş bu? Rus sanırım.
Tek ulti beş kişi deli dehşet güzel. Bu o yüzden bu açıkçası bu Raze deli dehşet e, güçlü bir karakter ama kullanılmasını bilene uf uf ne kill aldım.
Rien, ah, si, si, si. Oh.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için lütfen videoyu beğenip bir de yorum yapmayı unutmayın. Çok az yorum geliyor. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Sağ üstte bir anket açıyorum. Lütfen o ankete katılın. Her gün daha fazla video gelmesi için ara sıra bu tarz böyle değişik içerikler yapalım mı? Video izleyelim işte, tepki videoları yapalım mı diye bir küçük soru var. Lütfen cevaplayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.